Herkese merhaba. Bugün Lokum teknesindeyiz. Lokumun içerisinde işleri bayağı kolayladık. Artık tekne her dokunuşta kendini göstermeye başladı. Su altı kısmı hemen hemen tamam. Epoksi boya uygulaması bitti. Artık 2 kat astar artı 2 kat zehirlisi kaldı. O da bittikten sonra başka bir işimiz kalmıyor. Teknenin altı ile ilgili biliyorsunuz ki vanaları hallettik. Vanalar takıldı. Onun dışında motorcular gelecekler. Motoru yerine takacaklar ve motoru taktıklarında şaftı ve dümen palasını da yerine takacaklar. O işte bittikten sonra Motorcuların da işi bittikten sonra artık suyla tamamen artık ilişkimiz kesiliyor ve tekne denize inmeye hazır oluyor. İçeriye gelmek gerekirse içeride elektrik işlerini bugün tamamlamayı planlıyoruz. Ön kabinin ışıklandırılması, salonun ışıklandırılması, prizlerin montajları, 220 ve 12 voltların yerleştirilmesi ve onun dışında elektrikle ilgili motorun üzerindeki bağlantıların yapılması motor geldikten sonra. Evet, Baki Usta. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım? Su tesisatının sonunu ayarlamaya çalışıyoruz. Yukarıya arka duş için tesisat çekiyoruz.
Ha.
Bir saate falan tekneye su vereceğiz. Test yapacağız su tesisatını. Kaçak göçeğimiz var mı onu göreceğiz. Ama oralar karanlık. <laughs> Eski su tesisatı bahçe hortumundan yapılmıştı. Ama bizimkinde evet, onun da montajı olacak.
Arkada da tankı görüyoruz.
Ama yekeyi bekliyoruz, arkadaki yekenin takılmasını. Ondan sonra ikinci tankımızda montaj yapacağız. Her şey hazır zaten, tesisatı ona göre bıraktık oraya. Eskiden bahçe hortumundan yapılmıştı. Şimdiki tesisatımız 80 dereceye kadar dayanıklı ve hep sarı nipeller falan kullanarak yapıyoruz bunları. Özel aparatlar yaptırdık çeşmeler için. Şöyle.
Eski halini görmüşsünüzdür. Çünkü elektrik tesisatında hem ince kablolar kullanılmış, hem elektrik kablolarının artık zamanı bitmiş, hem de elektrik kablolarının düzenlemesini yaparken iyi şekilde yapmamışlar ve çivilerle tutturmuşlardı. Şimdi biz ne yaptık? Yeni sistem olarak bütün kablolarımızı güçlendirdik. Mesela ırgata daha kalın kablo çektik. Ondan sonra servisleri daha kalın kablolarla besledik. Çünkü ileriki dönemleri düşünerek bunları yaptık. İleride oldu da oksitlendi kablomuzun değeri düşmek zorunda kaldı derken bunlar yaşanmasın diye biz bunları daha kuvvetli kablolarla güçlendirdik. Şimdi teknenin sistemi 12 volt ve 220 volt olarak ikiye ayrılıyor. 12 volt sisteminde yaptıklarımız şöyle, ben size hem düğme üzerinden, switchler üzerinden gideyim. Böyle anlatayım, daha iyi anlarsınız. Şimdi ilk olarak seyir fenerlerine kablolarımızı çektik. Işık montajlarımızı yaptık ve düzenlemelerini yapıp panodan besleme verdik. Seyir fenerleri deyince işte sancak, iskele, pupa feneri olarak geçiyor. Demir feneri dediğimiz zaman şöyle yakalım. Yandığı zaman tabi ledi yanıyor içinde. Burada sigortası var. Attığı zaman hemen arkasından müdahale olmasın diye hemen basit şekilde şurayı açıp içindeki sigortayı değiştirip tekrar yerine koyabiliyorsunuz.
Ses tonu biraz daha yüksek.
İleride sıkıntı olsa bile sigortalar attığında hemen basit müdahale yaparak açıp kapağını içinden sigortasını çıkartıp tekrar yerine montaj ediyorsunuz. Ve elektrik olduğu zaman zaten switch'in içinde ışığımız yanıyor. Buradan da anlayabiliyorsunuz. Ondan sonra demir fenerini kullandık.
Yalnız bu 12 volt.
Evet, bu 12 volt. Şurada da yazıyor zaten grup. Burada da voltajı, şu an batarya şarjımız kapalı. Akülerin voltajı şu anki burada olan. Bu da solar panelimiz. Burada da görebiliyoruz.
Bir de şu an bu teknenin batarya charger'ında sıkıntı var. Değiştirilecek. O yüzden söktüğümüz anda tekrardan 11'e çıkıyor. Yani bataryaları tamamen şarj etmiyor. O yüzden söktük, şimdi tekneden çıkacağız diye hemen 11'e düştü.
Ondan sonra demir fenerimizi montaj ettik. Onun elektriğini verdik.
Demir feneri çapa attığınızda direğin tepesinde 360 dereceden gözüken beyaz ışıktır.
O da böyle yanıyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Güverte aydınlatma, deck light, yani güverteyi aydınlatacak olan lambamızın switch'i buradadır.
Evet, çarmıh tellerinde iki tane lamba var. Bu lambalar güverteyi aydınlatıyor. Onların ismi.
Burada da sintire pompamız var.
Aynı zamanda bu otomatik olarak da bağlı sisteme. Su geldiği zaman şamandıramız kalktıktan itibaren pompamız çalışmaya başlıyor. Manuel olarak elle de orada gösterebilirim size. Duruyorum. Yani bu top böyle kalktığı zaman sintre pompamız aktif olacak. Soketler USB,
Duş pompasını atladın.
yani duş pompası şu anda aktif değil. Yani aktif de su bağlantısı yapılmadı. Duş aldığınızda gelen suyu hazneye topluyor. Hazneden de pompa yardımıyla dışarıya boşaltım sağlanıyor. Onun switch'i burada. Duş alırken bu switch hep açık olacak. Oradaki pompa otomatik, o sürekli su geldikçe dışarıya atacak. 12 volt soketimiz var. Kabin aydınlatma bu. Tavandaki spotlarımızın aydınlatmaların switchleri bu. Kabin aydınlatma 2. Sağda sancakta ve iskelede olan ledlerin aydınlatması. Makine aydınlatması, makine dairesine koyduğumuz aydınlatma. Buzdolabı switch'i. Buzdolabı switch'i şu an benim olduğum yere gelecek buzdolabının enerjisini vermekte. Tabi bunları kullanırken yüksek amperli olduğu için röleler kullanıyoruz. Güçlendirme yapıyoruz sisteme. Elektronikler dediğimiz zaman işte rüzgar hızını ölçen, derinliği gösteren, hızı gösteren ve GPS'in beslemesi olan switch'imizdir. Otopilot switch'i. Radyo, o da bizim teknemizdeki teyp var diyelim.
Tape.
Burası 220 grubu. Şu anda sahil fişimiz takılı değil. Arkada kaçak akım sigortamız var. Burada da gene sahil girişinin olduğu ilk sigortamız. Bunu açtığımız zaman diğer sigortalar elektrik gelmeye başlıyor. Bu batarya charger'ımızın, akü şarj aletimizin. Sıcak su yok teknede, yani boiler sistemimiz yok ama biz onun için sistem kurulacakmış gibi oraya hazırladık. Bu prizlerimizin iki tane de yedek bıraktık. Belki ileride başka bir şey bağlanması gerekebilir.
Prizler dediğimiz teknenin içerisinde ön kabine, salona koyduğumuz prizlerin aktif edilmesini sağlayan sigorta. Bunlar hep sigortalı ki herhangi bir su temasında buradan atsınlar. Biz de bunları kaldıralım.
Elektrikçilerin işinin birçoğu tamamlandı. Bugün çıkacağız. Elektrikle bir işimiz kalmayacak artık teknede. Onun dışında marangoz Erhan'ın yine dediğim gibi ufak tefek işleri kaldı. Onları bitirmesi gerekiyor. Ve onlar da bitince bütün hepsi şeye girecek, verniğe girecek. Hepsi teknenin içerisinde olacak malzemelerin ki vernik rengi hepsine uygun olsun. Yoksa işte çekmeceleri dışarıda, içeriği içeride atarsak bu sefer renkler tutmayabilir. Renkler tutmayacağı için de aralarında farklılıklar olur ve bu da görüntüyü biraz kötü gösterir. Biz de tabii ki o kadar uğraştıktan sonra onu istemeyiz. Şimdi bahsettiğimiz işleri ben size tek tek göstereceğim. Eski Keyifliyim, yeni Lokum teknesinden herkese merhaba. Bugün Lokum'da tüm elektrik tesisatının ışıklarının yerleştirilmesi, su tesisatının çalışır hale gelmesi, 12 voltun çalışır hale gelmesi ve 220 voltun çalışır hale gelmesi için buraya geldik. Ve aynı zamanda dolabın içerisinin gelkotla kaplanma işlemini yaptık. Şimdi aslında teknenin ismini değiştirmek uğursuz derler ama ben buna pek inanmıyorum. O yüzden bence aldığınız her tekneye kendi istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Benim en küçük teknemin ismi Undeugd'tu Hollanda'da. Şimdi onu ben Storm yaptım. Bu teknenin de eski ismi Keyifliyim ama yeni ismi Lokum. Şimdi bunu sökmeye başlayacağım. Ve yeni ismini zamanı geldiğinde yapıştıracağız. Eğer ki siz de böyle buradaki gibi çok eskimiş ve çok önceden yapışmış stickerları çıkartamıyorsanız fön makinesiyle ısıtarak çıkartabilirsiniz. Bizi takip edenler zaten biliyor. Uzun zamandır Lokum isimli teknenin tamiratları ile ilgileniyoruz. Bayağı büyük bir tamirata girişildi. Teknenin neredeyse fiyatı kadar bir masraf yapıldı tekneye. Ve artık işlemlerin son 10 gün dilimine girdik. Bu dilimde artık bizi sadece teknenin eksiklerini gidermek, tekneyi yavaş yavaş toplayarak tekne sahibine teslim etme zamanı. Artık o da sabırsızlanıyor doğal olarak çünkü yaz geliyor. Yazın gezmek istiyor.
Biz de anlıyoruz onu ama çok fazla iş sonradan çıktı. Yani tekneye ufacık diye girdik ama büyüdükçe büyüdü iş. Bu tabii ne Tolga abiden kaynaklı bir şey ne de bizden kaynaklı bir şey. Bu tamamen teknenin ahşap olmasıyla alakalı bir şey olduğu için zamanla ahşap çürüyor ve bakılmadığı zaman daha da kötü duruma geliyor. Bu tekne de zaten bunun bir örneğiydi ama bunun da altından kalktık. Tekne çok güzel bir hal almaya başladı. Şimdi göstereceğim size. Bugün teknenin üstünü yıkadık, içerisini temizledik ve elektrik sistemlerini de kontrol ettikten sonra tekneden çıkacağız. Şimdi size biraz tekneyi göstereyim. Nasıl olduğunu sizler de yorumlarda bize bahsedersiniz.
Bakın burası kapalı diye yapmamışız. Yani daha ilk işlemi yaptık. Öyle bir ince sildik. Daha aralara çok girmedik çünkü tikler çok ölü. Ama ilk hali ve ilk işlemden sonraki hali daha da parlayacak tikler. Aynı zamanda gördüğünüz gibi derinlik ölçer ve hız ölçerimizi de taktık. Yani komple Raymarine sistemi yapıldı tekneye.